Lis Hert kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz'un ikinci bölümüne devam ediyorum. Ee, bu böl e, arkadaşlar ben şey yapmıştım. Ben ben burada camları pişirirken bir creeper geldi ve evimi patlattı. Ben de o yüzden evimi tekrardan yaptım. Bakın arkadaşlar. Sadece bu etrafını şey yaptım. Fazladan şey yaptım. Bir de bir de azıcık daha şöyle üç yaptım. Çünkü kafamız duvara değiyordu. Ee, bu bölümde ne yapacağım? Ah bak bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Burayı kapatmayı unutmuşum bilene. Ee, bu bölümde bir stek bir stek altmış bir stek odun keseceğim. Ee, hemen e, arkadaşlar hemen kesmeye koyuluyorum. Ee, üçüncü bölüm bir like sonra gelecek. Sizden hiç çok bir şey istemiyorum arkadaşlar. Yani bir like ya. Bir like. Şu alttaki like tuşuna basmanız yeterli. Ee, şimdi abone olabilirsiniz. Ee, bugünkü konumuz Minecraft'ın yasaklanması. Ee, konuyu ben kendim seçtim. Ee, arkadaşlar yani size şimdi bir yer göstereceğim. Minecraft'ın yasaklanma nedeni onlarmış. Ama ondan önce şunu keseyim. Öldürdük. Ama içinden zaten bok da çıktı. Bok çıktı, bok bok. E, arkadaşlar için ne içinde ne de. Az önce ben e, rastgele e, videoda değilken kırmızı bir kırmızı gülleri gördüm. Hem de bir sürü. Minecraft'ın yasaklanma nedeni o kırmızı güller. Şimdi size bir rol oynayacağım. İzleyin arkadaşlar. Ama ondan önce bir dakika. Ayarlara girip ayarları başka bir şekilde yapacağım. Ee, koşmayı hemen halledeyim. Eğil, geriye gitme. Koşma sen shift. Ha, yok. Koşmak tab olsun. Tamam. E, tamam. Tamam. Evet arkadaşlar. Ha ha ha. Pardon arkadaşlar ya, kontroller gene sapıttı. Tuşları sıfırla, tamam. Heh. Arkadaşlar bakın, bu kırmızı gülleri bir aile görüyor ve bunları böyle böyle şey yapıyormuş oğlu, oğlu da. Öyle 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 işte. Öyle ailede şey yapmış, zengin böyle çok varlıklı bir aile. Gitmiş Çocuk Hakları Derneği'ne e, İspikçilemiş. Of. Koşamıyorum. Neden bilmiyorum ya. Ee, arkadaşlar. Az önceki gördüğümü siz de gördünüz. Nerede lan? Uf. Uf uf. Heh. Oh. Ee, arkadaşlar şu an canım dolmayacak. Hemen evime girmeliyim. Ee, time set day mi yazsam? Evet, time set day yazayım. Ya da yazmayacağım ya. Bu sefer hakkımla oynayacağım. Ee, ha, bir tane daha koyuyorum. Pişsin. Ee, şunları şöyle çevireyim. Hemen bunu, bunu. Oha! otuz bir tane odunu buraya kim koydu? Ben koydum. Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın da hiç farkında değilim. Yani gerçekten gerçekten özür dilerim. Ne yapayım arkadaşlar? <laughs> Yani böyle otuz bir ile ilgili tesadüfler oluyor. Kusura bakmayın. Ne yapalım? Neyse, time set day yazayım. Ee, arkadaşlar T'ye basarak sohbeti açabiliyoruz. Time, e, şu anki vakti gündüz yapmak için time, time set day yazıyoruz ve saati bin yap diyor. Ben yine koşamıyorum arkadaşlar. Hala ha ha tamam, çözdüm. Ee, arkadaşlar böyle gidiyoruz da Creeper geldi. Gelin lan hadi. Hadi iki versus bir, hadi boom boom boom. Patla lan patla. Ha ha. Biriniz patlasın, diğeriniz zaten patlayacak. Oh uf uf abi öleceğim abi. Neyse abi şunu hemen hemencik yapayım. Hemen de hemen tarlaya başlamam la- lazım arkadaşlar. Öleceğim yani ben bu gidişle. Ha tamam. Tamam, canım doluyor. Ha. Ee, böyle oynuyoruz arkadaşlar işte. Ben ne yapayım? Evet arkadaşlar, ben koyun aramaya çıkayım. Ee, top, buradaki toprakları alıp alıp yatak yapacağım. Yapacağım. Yalnız bakın arkadaşlar, aklımda ne fikir var. Bir şeye benzeteceğim şimdi. Neyse, ona benzetmeyeceğim, vazgeçtim. İzleyicilere kötü örnek olurum. Minecraft bu yüzden kötü. Minecraft'ın yasaklanması bu yüzden şey.
Bazı böyle benim gibi üç birciler böyle böyle yapıyorlar. O yüzden de yasaklanmış olabilir. Ama ben öyle yapmayacağım. Ben başka bir şey yapacağım. Sen değil. Heh. Tamam. Ee, aha, heh. Artı işareti yapacağım arkadaşlar. Hristiyan falan değilim. Elhamdülillah Müslümanım. Ama işte içimden geldi artı işareti yapmak. Kusura bakmayın. Yani Hristiyan değilim. Orası bir kesin. Elhamdülillah Müslümanız. Ee, suya buradan atlayamam. Öldük arkadaşlar. Düşeceğim. Ölür müyüm? Öldüm. Aa, ölmedim. Süper. Süper süper. Hatta az canımız gitti. Şurada bir yerde ben sanki şey gördüm. Ee, tavşan. Gidip of, iskelet var orada. İskelet benim şu an aslında gerçekten ve gerçekten işimi görür. Ee, çünkü tarla yapacağım. Tarla yapınca da bone meal gerekiyor. Şimdilik çünkü ekmek yapmak, ekmek yapacağım. Ekmekler daha çabuk büyür. Ama ondan önce bir şu tavşanları... Allah! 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 Ben kaçıyorum arkadaşlar. Of! Ee, arkadaşlar yakında a, ıı, kanalımızın diğer üyesi olan Mert de video çekecek. Kanala video atacak. Evet, ben hemen cicik şimdi başlayayım. yedi tane yeter. Ee, öncelikle kendime bir stick yapacağım. Sonra stick alacağım. Böyle yapacağım. Böyle böyle. Böyle. Bakın arkadaşlar, tahtadan çapa yaptım ben şu an. Ee, ah be, yapamadım arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, hemen şu şeyi de yapıp direktmen bölümü bitireceğim. Bitireceğim.
Neyse şunu alayım yiyeyim de. Pişmiş tavuk, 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 tavuk. Ben tav ne tavuğu ya? Ben pişmiş tavşan etini çok severim arkadaşlar. Ben eti bile ne? Eti çok severim. O kadar severim ki yani. Ee, arkadaşlar e, hemen o farmer'ı da koyup koyup bölümü bitireceğim. Ee, ha, hemen şunu böyle yapayım. Hemen bölümü bitireceğim. Bitireceğim. Bu bölüm en uzun bölüm oldu gibime geliyor. Zaten ikinci bölümdeyiz arkadaşlar. Ha bakın arkadaşlar. Ha bakın şimdi bunu böyle aldık. İçinden buğday çıktı. Buğday ve tohum çıktı. E arkadaşlar bugünlük bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar, iyi seyirler. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız.